Gözlerini açtığında şeffaf yuvarlak hapishanenin içindeki bir santimlik bir larvasın. Bu hapishaneye kafa atıp hemen terk ediyorsun. Etrafa şöyle bir göz gezdireyim derken senden önce yumurtasından çıkmış olan abinin sana yaklaştığını görüyorsun. Sen o güler yüzle beraber sıcak bir hoş geldin bekliyor olabilirsin ama kuyruk gitti bile. Can haliyle kendini geri atarak ondan kurtuluyorsun. Aksolotlarda ne yazık ki bu iş böyledir. Senden küçük ne varsa yutacaksın. Abi kardeş fark etmez. Bu ısırıkla beraber artık topal bir aksolotsun. Hayatının sonu geldi diye düşünüyor olabilirsin ama senin süper gücün buna izin vermez. Rejenerasyon. Kuyruğunu, solungaçlarını, hatta kalbinin ve beyninin bir kısmını bile yenileyebiliyorsun. Sen doğanın Deadpool'usun ama daha tatlı ve daha nazik olanı. O dingil abini şikayet etmek için annenlere şöyle bir bakıyorsun. Ama o da olmuyor. Burada fillerdeki gibi bir hoş geldin kutlaması yok. Ebeveynlerin seni ve diğer 500 kardeşini bir su bitkisinin yaprağına yapıştırdıktan sonra süt almaya gidiyor. Herkes tek tabanca. Karnın guruldadığına göre epey bir acıkmışsın. Ama senin gibi larvaların ağızları ve sindirim sistemleri henüz gelişmemiş oluyor. Yani ilk günlerde yiyecek pek bir şey yok. Neyse ki annen giderken besin kesesi denilen yemek kaynağını da sana iyileştirmiş. Yani sistemlerin gelişene kadar bu keseden besleneceksin. Poponu kardeşinden kurtarıp karnını da doyurduğumuza göre yola devam. Daha yapacak çok şey var. İlk haftaların hayatta kalmaya çalışmakla geçiyor. Neyse ki su bitkilerinin sık yaprakları saklanmak için harika bir yer. Ama tehlike her yerde. Yukarıdan gelen gölgeler tam bir kabus. Balıkçıl kuşlar ve sazan gibi balıklar için sen sushi gecesindeki en tatlı mezesin. Gözlerin var ama görüş yeteneğin zayıf. Dünyayı net seçemiyorsun. Bu yüzden bu tehlikelerden kaçarken başka duyularına güveniyorsun. Vücudunun yanlarına uzanan yanal çizgi adı verilen sistem sayesinde sudaki en ufak titreşimleri ve basınçları hissedebiliyorsun. Bu sana yaklaşan avcının yerini tespit etmeni sağlıyor. Besin kesen tükendiğinde artık av vaktidir. Sensörlerini ve inanılmaz koku duyunu kullanıp yakınlardaki bir su piresini kolayca tespit ediyorsun. Kolsuz ve bacaksız olduğun için yemeğini öyle yakalayamıyorsun. Bunun yerine ağzını aniden açıp bir vakum yaratıyorsun. Bu şekilde avını ağzının içine çekiyorsun. Bu pek bir kolay olacak ki alışkanlık yapıyor. İleride kolların ve bacakların çıksa da hep bu yeteneği kullanacaksın. Bu kaostan sağ çıkabilirsen vücudunun ne kadar tuhaf olduğunu da fark etmeye başlıyorsun. Önce ön bacakların ardından arka bacakların gelişmeye başlıyor ve 2-3 aylıkken klasik aksolot görünümüne kavuşuyorsun. Kafanın iki yanından çıkan o pembe türlü şeyler de senin solungaçların. Bu şekilde sudaki oksijeni kullanabiliyorsun ama akciğerlerin de var. Yani hem suyun içinde hem suyun dışında nefes alabiliyorsun. Adeta bir sat komandosu gibi. Sen büyümeye devam ederken çok acayip bir şey de gerçekleşiyor. Diğer semenderler yani uzak kuzenlerin bu noktadan sonra sudaki o sümüklü, solungaçlı hallerini terk edip karada yürüyen, akciğerleriyle nefes alan yetişkinlere dönüşüyor. Ama sen dönüşmüyorsun. Sen hayatın boyunca bir ergen olarak kalıyorsun. Yani solungaçların ve su yaşamın hep sende kalacak. Bu durumun iyi ve kötü yanları var. İyi yanı asla işe gitmeyeceksin veya keyifle sarmanı yerken "Prismo ben ayrılmak istiyorum" gibi zırvalarla uğraşmayacaksın. Ve en güzel yanı ne kadar zaman geçerse geçsin hiç yaşlanmayacaksın. Yani hep yakışıklı bir serseri veya çıtır bir güzel olarak kalacaksın. Buralarda kozmetik firması açan batıyor yani.
Kötü yanıysa vücudun savunmasız ve yumuşak, ayrıca yavaşsın. Bunun sebebi iskeletinin kemikleşmeyip kıkırdak olarak kalması. Yani sen avcılar için lezzetli bir jelibondan farksızsın. Hayat devam ediyor. Artık daha cesursun ve daha büyüksün. Solucanları, küçük salyangozları ve suya düşen böcekleri avlıyorsun. Bir gün suyun durgun bir köşesinde bitkilerin arasında kıpır kıpır hareket eden onlarca minik virgül keşfediyorsun. Sivrisinek larvaları. Bu senin için açık büfe ziyafet demek. Hemen o bölgeye doğru süzülüyorsun. Bir larva, iki larva, 10 larva. Keyfin yerine geliyor. Tam bu lezzet şöleninin tadını çıkarırken aniden bir acı hissediyorsun. Minik ama sinir bozucu bir acı. Şaşkınlıkla o tarafa dönüyorsun ve onu görüyorsun. Bir sivrisinek balığı. Bu küçük canavar aslında bu göle ait değil. İnsanlar sivrisineklerden kurtulmak için bu bölgeye bilinçli olarak bu vatandaşı bırakmışlar. Ancak bu balığın menüsünde sadece sivrisinek larvaları yok. Sen hayatının ilk günlerinde, yani bir larvayken menüsünde bütün olarak bulunuyorsun. Büyüdüğünde de bu çile bitmez. Çünkü artık solucana benzeyen o havalı pembe solungaçların menüye dahildir. Ama bu alık balık boyundan büyük işlere kalkışmıştır. Onu da hop ağzına atarak sivrisinek ziyafetine devam ediyorsun veya edemiyorsun. Solungaç için de endişelenmeye gerek yok. Birkaç gün sonra yaranın kapandığını ve solungacının eskisi gibi olduğunu görüyorsun. Bu süper güç gerçekten de işe yarıyor. 15 aylıkken senin gibi ama yakışıklı bir gülümsemeyle karşılaşıyorsun. Ama ilk görüşte aşka inanmadığın için bu pek ilgini çekmiyor. Bunu gören yakışıklı seni tavlamak için hemen numarasını devreye sokuyor. Yanına yaklaşıp o müthiş dansını yapmaya başlıyor. Sen ona dansta eşlik etmezsin ama bu sempatikliğe de karşı koyamazsın. Vakit aksolotluğunu bırakıp aşkolotu olma vaktidir. Bunu gören boyfriendin dansını sonlandırır ve senin için özel bir yer hazırlayıp oradan ayrılır. Sen bu özel yerde bir süre takılırsın. Tebrikler, artık bir anne adayısın. Sadece bir iki gün sonra güvenli bir bitkinin yapraklarına yumurtalarını dizme vakti gelmiştir. Öyle böyle sayısı 500 ila 1000'i bulan yumurtaları görünce bu kadar bebeğiyle başa çıkamayacağını anladığın için oradan ayrılırsın. Tüm hayatını Xolomilco'nun bulanık kanallarında büyük balıklardan ve balıkçıl kuşlardan saklanarak geçirsen de aslında en büyük düşmanın evini kirleterek yok eden o iki ayaklılardır. Her köşe başında bulduğun solucanlar, salyangozlar ve larvalar artık yok. Umutsuzca yiyecek ararken daha önce görmediğin karanlık bir delik fark ediyorsun. Merak ve açlık korkuna galip geliyor ve oraya doğru süzülüyorsun. Ama bir anda dayanılmaz bir acı başlıyor. Hızla oradan çıkarsın ancak o kısa an bile senin hayatını mahvetmiştir. O güzelim pembe tüylü solungaçların artık solgun ve yıpranmış gözüküyor. Rejenerasyon gücün düşmanlarından gelen fiziksel saldırıları iyileştirebilir. Ama bu kimyasal saldırı dokularını kalıcı olarak mahvetmiştir. Artık eskisi gibi rahat rahat solungaçlarına nefes alamıyorsun. O yüzden devreye akciğerlerin giriyor. Ancak bu sadece daha çok bela demek. Bir gün nefes almak için çaresizce yüzeye çıkıyorsun. Soluklanırken bir bakıyorsun ki gökyüzünden keskin gagasıyla inen bir balıkçıl kuşu. Dönüyorsun ama kaçacak gücün yok. Gözlerini kapatıyorsun. Ama bir şey oluyor. Etrafını saran yumuşak bir ağ hissediyorsun. Bu sana hayranca bakan bir kurtarıcıdır. Yeni krallığına hoş geldin. Devasa bir akvaryum.
Burası tam bir cennet. Her gün leziz un kurtlarının gökten düşmesiyle bir ziyafet çekersin. Su hep temizdir. Bu D vitaminini almak ve bikini izi kazanmak için mükemmel bir fırsat. Günün büyük kısmını saklanabileceğin yerlerde geçirirsin. Burada tehlike olmasa da avcılardan korunmak için saklanma eylemin akvaryumda da devam eder. Gece yüzüşleri de keyfini yerine getirir. Bu gece yüzüşleri önemli çünkü siz aksolotlar yırtıcılardan saklanmak için daha çok geceleri avlanırsınız. Yani geceleri daha aktifsiniz. Yine az önce anlattığım sebepten ötürü de bu akvaryum yaşantısında da devam eder. Bu rutinin içinde yıllar geçer gider. Sen genç kalmaya devam edersin ama bu sadece görüntüdedir. Hücrelerin genç gözükseler de yine de zamanla yaşlanır. Rejenerasyon gücün azalır ve güçten kesilirsin. Ama büyük son senin için korkuyla gelmez. Uzun ve dolu dolu yaşanmış bir hayatın getirdiği tatlı bir yorgunlukla gelir. En sevdiğin mağaranın içinde huzurla gözlerini kapatırsın. Ama karanlığa değil, aydınlığa. Çünkü bazen en karanlık anda beklenmedik bir yardım eli uzanır. Seni yardıma muhtaç bırakanların arasından nazik bir el. Belki de sonraki sefer dünyaya aksolot olarak gelmek isteyen birisinin eli.